Merhaba arkadaşlar, bugün Çaltılıdere'ye geldim balık avına. Yanımızda sülmez var, bir de ekmek var. Kıbrıs ve normal ilk olta balıkçılığı deneyeceğim. Bir oltamı attım. Bunu da atacağım şimdi. Oltamı atayım. Bir tanesine circle iğne taktım. Bir oltamda normal iğne var. İlk iğneyi de deniyorum. Birazdan da Kıbrıs oltası ekmek takıp atacağım. Bunu da deneyeceğim şimdi. Daha şimdi ekmeğimizi takalım. Kıbrıs'ta ekmeğin taze olması lazım. Yani suda daha çok dayanması için. Bayat ekmekler çabuk dağılıp gidiyor. Şöyle ekmek taze ise şöyle tersinden bağlayabilirsiniz. Böyle sarıp şu iğneleri de üstüne ekmeğin düşmemesi için batıracağız. Şöyle. Ben kendim yaptım bunu. Biraz iğneler büyük olmuş. Ama deneyeceğiz. Sardıktan şu, sonra şu iğneleri ekmeğin üstüne batırıyoruz bu şekilde. Bunu da atacağım. Babamla birlikte geldik. dört altı attık. Kıbrıs'ta şimdi de sana çok altı olta.
Dememişler. Gel Yusuf bak. Emre şuna bak. O tarafa doğru al. Aa. Yusuf çek onu. Çek. Yusuf çek.
Ya kurtuldu ya. Yere takıldı ya. Allah Allah.
Yusuf demirde demirde oldu. Yusuf avını o tarafa al, onu eble çaprazına o tarafa al.
Allah Allah. Ya. Başta güzel güzeldi balık ha.
He, anladım ben Yusuf, anladım. Anladım ben Yusuf, ağır geliydi yani. Bak ben de denedim, iyi oldu.
Güzel balık geliyordu arkadaşlar da. Bir olta bir yere takıldı. Yoksa iyiydi. Kurtul, kurtuldu yani, kurtardı kendini. Buradan da geçen gün babam minekop almış. Yani minekop olabilir, o yüzden sünmez atıyorum. Birazdan da kabuklu sünmez deneyebilirim. Hadi inşallah bir daha gelir. İşte bu taşların arasında şu midye gibi kabuklu canlılar var. Bunların içinden yumuşak et çıkıyor. Birazdan da bunları deneyeceğim. Yem olarak. Verim alırsam videoya eklerim. Bilginiz olsun. Yeminiz asla bu kıyıdan, taşların arasından yengeç de çıkıyor. Bunlar da çıkıyor. Yem olarak deneyebilirsiniz. Arkadaşlar denizin kenarından topladığım o midye gibi şeylerin kabuğunu kırdım. Şöyle küçük bir et parçası çıktı. Şu oltamı çektim. Az bir şey sülnes kalmış. Bunun üstüne ekleyerek takacağım. Şu şekilde ekledim. Yem ipiyle de biraz sarıp atış yapacağım. Bakalım sonuç ne olacak. Bu kabuğun içinden demek ki zamanla böceğe dönüşüyor. Diğerlerini çıkarttığımda böcek çıktı. Bundan çıkmadı çünkü şöyle et parçası çıktı bundan. Diğer oltaya da hafiften vuruyor. Abi bu taşların orada yapışan şeyler var ya, midye gibi.
He.
Onlardan taktım, bir deneyeceğim bak.
He.
Arkadaşlar denizin kenarından topladığım yemlerden bir verim alamadım. Bir ekmeğin içini deneyeceğim. Şöyle ekmek içini.
Şu şekilde takacağım. Denemeye devam. Diğer oltada da sülnez var. Harami balık yok şu an. Bu iyi. Balık gelirse büyük balık gelir. İkide bir yem değiştirmiyoruz o yüzden. O açıdan güzel. Sabah güzel bir vurmuştu ama çekerken otomota bir şeye takıldı. Alamadı. Başka da bir vuruş olmadı. Ekmeği de bir yem ipiyle sarayım, atayım bakayım. Bundan ne olacak? Circle iğneye taktım. Şu şekilde ucu dışarıda. Bekleyip göreceğiz. Çok uzağa atmadım. Bir elli metreye falan attım. Bir de böyle deneyelim. Bazı yerlerde otluk yerler var. Oltayı çekerken takılıyor. Yani Ala'ya gelirseniz Çaltılıdere'ye bazı yerler otluk takılabiliyor, bilginiz olsun. Yani ikili üçlü iğneli takımlar denemeyin. Tek iğneli takımlar deneyin. Takımınız gider yani. Ben tekli atmama rağmen takımlar gelmedi bazıları. İki takım kopardı. Yani beden koptu. Bu sıralar kısır geçiyor. Geçen günde Dikili'ye gittim. Çandarlı Limanı'na gittim ama yani vuruş dahi alamadık. Ya harami balık bile yok. Yemleri yemediler. Ha. Bugün de harami balık yok. Ama güzel bir iki vuruş aldık. Ala'ya geleceklerin için böyle bir bilgilendirme yapmış olalım. Bilginiz olsun. Öyle çok ağım şağım yem alıp gelmeyin. Yani yemler çekiyoruz üstünde, çekiyoruz üstünde. Bir paket sülnez iki kişiye rahat yeter çünkü harami yok. Bu sıralar gündüz en azından öyle, gece nasıl bilmiyorum da. Bir tane de Kıbrıs oltası yaptım ama hiç ayna mayna kefal bir şey görmedim. Biraz daha deneyip ona göre hava devam eder miyiz bilmiyorum.
Arkadaşlar ortaya bir vuruş aldım. Bakalım devamı gelecek mi? Soldaki olta güzel vurdu. Hafif hafif vuruyor. Adem güzel indirdi. Tam kamerayı açtım durdu. Bir bakayım üstümde mi diye. Bir ağırlık var ama balık mı değil mi anlamadım. Balıkmış gibi gelmedi. Varsa da küçük bir şeydir. Kafa mafa bir şey. Yiyip yiyip kaçıyor ben anlamadım. Güzel indirdi ama. Olta kaptırıp kaçtı mı ne yaptı? Yani birkaç kere vurdu. Güzel. Biraz da yemiş yani. Bunu bir tazeleyip göndereyim. Şu kurşunu da arkadaşlar babam kendi imkanlarıyla dökmüş. Öyle bir deneyeyim dedim. Taşlara yapışık midye gibi şeyler var ya, onun içinden çıkardığım etle yem yaptım. Daha demin buna vurdu yani. Circle iğneye. Yani bunlar iş yapıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Birazdan kabuğunu gösteririm size. İşte şu kabuğu bunlar içinden çıkardığım, yani içine de şöyle birbirini kullanarak çıkardım. Bunlar taşlara fena yapışıyorlar. Çıkarması biraz zor oluyor o yüzden. Ama güzel bir yem yapılıyor. Yani daha önce bununla güzel bir çupra almıştım. bir kilo üstü. Bir kere aldım ama. Madya gibi sertti yani. Yumuşak değil. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar bugün at çek denedim. Değişik yemler denedim. Sülnes. Değişik kabuklu canlıların etini denedim. Kıbrıs oltası denedim, ekmek. Normal iğneye ekmek takıp attım. Fakat bir şey alamadık. Güzel vuruşlar aldım ama balığı alamadık. Çaltılıdere bu şekilde. Gördüğünüz şekilde şöyle göstereyim. Biraz biraz sonlarına doğru geldik. Böyle bayağı taşlık bir alan. Şöyle de devam ediyor. Bayağı bir geniş. Uzun yani. Bizden başka da kimse yok. Sabah bir amca vardı. O da gitti. At, at çek de yaptım ama ne bir balık var ne bir şey var. Durumlar böyle. Ben avımı bitiriyorum. Çaltılıdere ile ilgili böyle bir bilgilendirme videosu olsun. İyi seyirler.